Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün yine Cane Corso Rocky'nin yanına geldim yukarıda. Ona mama vereceğim. Hem de biraz ziyaret edeyim. Biraz onunla vakit geçireyim. Bakalım ne yapıyor, neler yapıyor canavar. Bak sesimi duydu. Oradan çıktı. Rocky gel. Rocky gel. Gel oğlum. Dostlarım şurayı kilitli zannetmişim geçen ya. Meğer kilitlememişler. Dur, dur, dur. Dur. Biraz sakinleşsin de. Dostlarım turistler gidiyor. Cane Corso. Ya Rojbin bari sen yapma ya. Ye ye ben takipçim yaşıyor burada. Ye. Burada bir genç Mustafa diye çocuk var.
Şu an ama kimse yok.
Yok ben köpeğe bakıyorum. Besliyorum onu. Bana söyledi biliyor musun? Dostlarım onlar da komşumuz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Gel. Şimdi sakin ol dostum. Tamam mı? Şimdi bir ton üstüme zıplamalar yapacak. Bakalım. Geç geç geç. Lan oğlum dur. Lan. Lan oğlum dursana. Şşt. Kamera elimden uçtu. Şşt. Ay yapma. Yapma. Şşt. Şşt. Yapma. Ay. Şşt. Yapma. Geç oraya. Bak üstüme atlıyordu. Kesmeye başladı. Yapma. Bilsin ki öyle bir şey istemiyorum. Adama bak ya. Dostum üstümü üstümü yırttı. Şeyi yırttı bakın yağmurluğumu. Oğlum sen niye yırtıyorsun yağmurluğumu ha? Gel buraya. Şşt. Ay. Ay. Şşt. Yapma. Yapma. Adama biraz yüz veriyoruz hemen şımarıyor. Geç. Vallahi daha yeni aldığım yağmurluk gitti ha.
Geç. Dostum bunu uyara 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 yani zıplamamasını öğreteceğiz. Tabii bunu herkes yapar bilmiyorum ama bana yapmasını istemiyorum. Ben onu başarırım da başkalarına atlama işini nasıl durdururuz bilmiyorum. Ben onun üstüne bir dominantlık kurarım. Sağlarım yine. Gel buraya. Otur. Otur. Şşt. Bak şimdi sevdim abi. Şşt. Vay. Şşt. Geç. Şşt. Vay. Yapma. Yapma. Sana yapma diyorum. Duyuyor musun beni? Yapma diyorum. Geç oraya. Geç. Otur. Otur. Ha. Şimdi acayip güçlü olduğu için sert olmam gerekiyor dostlarım. Bak şurada yumurta mı var? Bir dakika. Şşt. Yumurta varsa. Aynen bunu da mamasına karıştırayım. Şimdi. Heh, mama kabı kulübenin içinde. Acıktın mı? Dur Rocky dur dur. Şşt. Geç. Dostum yazık köpek kimseyi görmüyor, sıkılıyor. Dur orada. Bekle. Dur orada dur. Dostum şimdi videolarda, yorumlarda arkadaşlar demiş ki Rocky için Cane Corso değil Rottweiler kırması demiş. Şimdi dostum videolardan herhalde siz tam algılayamıyorsunuz. Ya da renk tonuna bakıp mı kıyaslıyorsunuz bilmiyorum ama bu köpek orijinal bir Cane Corso. Bakın Mastiff gibidir. Yani Rottweiler'la alakası yok. Renk tonu biraz benziyor. Ama kesinlikle alakası yok. Tüyleri falan kısadır. Yanakları geniştir. O yüzden ben kendim de çünkü bildiğim için bu ırkları, bu köpek kırma falan değil. Orijinal Cane Corso.
Bir de çok da güzel bir köpek. Yani çok kişi sordu Rocky'yi ama eğer isteyen olursa sahiplendirebiliriz dostlarım. Antalya içi iyi bakacak insanlar sahiplendirebiliriz. E, karakter olarak güzel bir köpek. Şurada yumurta var, onu da vereyim. Sade işte biraz ilgi istiyor dostlarım. Burada sıkılıyor. Burada bir yumurta koymuşlar ama. Bakalım bir. Olmazsa bunu da verelim Rocky'ye. Şşt, geç. Vurma. Vurma. Heh. Bakın nasıl yedi. Şöyle bir de tavuklara bakalım. Dostlarım araziyi çok beğeniyorum. Tam aslında benlik bir arazi. Ama işte şöyle bir arazi çok pahalı dostlarım. Buraya eviyle birlikte dört yüz bin euro istiyorlar. Şimdi size çok tuhaf gelebilir. dört yüz bin euro verilir mi diye. Burada piyasa bu şekilde dostlarım. Ve şu an piyasa zaten serbest piyasa. Arazi de bayağı büyük. O yüzden bakın ta oralara kadar gidiyor. Ta şu şeyin oraya kadar gidiyor. Orada mavi bir şey var ya tabi. Büyük bir arazi. Bakın tavuklar da var orada. Şu denizli horozu, ha yok köy horozuymuş. Denizli horozuna benziyor gibi geldi. Buranın girişi nerede ki bakalım. Aa, bu yumurta dolu içerisi. Gelmiyorlar ya. Yumurta toplamıyorlar. Aslında bu yumurtaları eve mi götürüyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama. Kilit mi var burada? Yoksa diyorum Rocky'ye mi versem? Gidip kontrol edelim. Yazık tavukların da tüyleri yolunmuş ya. Bakın burada bir sürü yumurta var dostlarım. Yumurtalar çıkmış. Allah, Rocky geliyor. Kapı da açık ya. Şimdi tavuklara saldırır mı bilmiyorum. Burada da tünek yerleri var. Dostlarım bende tavuk var. Getireceğim. Kümesimi bir ayarlayayım. E, bayağı da yumurta var. Yani şurada. Yumurtan dostlarım e, on tane yumurta kaç para olmuş yani. Yumurta bile şu an çok pahalı. E, buraya böyle koymuşlar. Demek bunlar da buraya yumurta. Tavuklar ataksa benziyor. Arazi tam benlik ya. Şurada var ya. Bakalım. Heh. Süper kilitli şu. O yukarıyı ne yapacaklar ki merak ediyorum. Bir yukarıya çıkıp bakayım. Acaba ev mi yapılıyor, ne yapılıyor bilmiyorum.
Yeah. Şöyle bir çıkalım. Ha, burada böyle bir üst kat var. Herhalde bu çatıyı sonradan ilave etmişler. Burayı da böyle teras gibi, ev gibi bir şey yapacaklar herhalde, bilmiyorum. Banyo var, mutfak var. Süper bir lokasyonda dostlarım gerçekten. Aslında tam bir hayalimdeki yer. Çok da büyük. Yani şurada yaşasam var ya dostlarım, hayvanlarımla çok mutlu olurum. Buradan o kadar büyük ki her yerde düzgün tellenmiş. Bazı noktalar biraz kısa ama öyle de yani huyu iyi, alanından çıkmıyor, gitmiyor ama kangallar inanılmaz geziyor. İnanılmaz bir koruyucu özellikleri var. Şurası orman arazisi. E şura büyük bir ihtimal orman arazisi. Lokasyon da güzel. Bakın ormana cephesi var. Acaba orman mı ki ora? Büyük ihtimal orman dostlarım. Çünkü hiçbir ağaç mağaç kesik değil. Çok güzel. Neyse inelim. Aa, ne kadar enteresan. Betonun şeyi atılmış herhalde. Çatının üstüne mi beton atılmış ya? Vallahi çok enteresan. Rocky, bakın Rocky acayip de iştahlı bir köpek dostlarım. O mamayı bitirmiştir. Bizim köpeklere versem yemez öyle. Bakalım ne durumda. Yedin mi oğlum yemeğini? Adam nasıl vurdu devirdi ya. Telefon uçtu. Bak bak bitirmiş. Suyu ne durumda? Suları full. Güzel. Ne yaptın? Ha? Oh dur. Severim bakalım. Rocky otur. Otur. Şşt. Dostlarım yağmur acayip başladı. Videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.